Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine son oyuncuda Bedwars oynayacağız. Ama bu sefer Bedwars solo oynayacağız. Ee, bildiğiniz gibi ilk videom olarak Bedwars duo çekmiştim ve yorumlara solo da çeker misiniz demiştiniz. Ben de sizi kırmak istemedim. Bugün sizlerle beraber Bedwars e, solo oynayacağız. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bedwars solo başlamış bulunuyor. Turkuaz renginde olmuşuz. Herkes birer kişi. Şöyle hemen hiç risk atmadan şöyle yatağa hemen küçük bir koruma altına alırsak çok güzel olacak. Bedwars Duo oynarken de aslında tek başımadım. Çünkü yani arkadaşımız A F K'dı. Şimdi birazcık daha iyi oynamam gerek burada. Şimdi çünkü tek başımayım. Evet, birisi buraya geliyor. Gelsin bakalım. Hemen geldiği gibi onu yere düşüreceğim. Lan adam kendisi düştü. What? Adam elendi. Ee, evet, çok güzel. Dur bakalım, karşıya doğru gidelim. Adam yere düştü ve elendi. Harbi yok adam. Neyse, beleş demir alırız. Aynı şey oldu lan yine. Sarı gitti, kırmızı gitti. Evet, morun yerine geldim ama şöyle bir yün kralını da çıkabilelim şuradan. Evet. Mor gördüğünüz gibi elenmiş. Eh, bize de beleş şeyler olmuş demek. Şöyle gel. Buradan yünleri alalım. Bir tane de bundan al. Hemen mekana geri döneyim ki yatağımı patlatmasınlar. Şu şekilde. Şimdi ortaya doğru, yani şu tarafa doğru yol yapacağım. Mavinin yatağı gitmiş. Çok hızlı bitiyor bu maçlar ya. Solo olduğu için. Evet, ortaya doğru gibi bir yere geldik işte. beş elmas oldu. Ee, hemen yükseltme yapmaya gideyim ben. Şu şekilde. Şu şekilde, evet. Şimdi beş elmasa nasıl bir yükseltme yapabilirim? Bir bakayım. Evet, keskin kılıçlara verdim dört elmas. Ee, şimdi şu an yol yaptım buraya. Umarım kimse gelmez. Yeşille mavinin yatağı kırılmış. Yani e, pembeyin kalık, benim yatak kalık ve turuncuyun kalık. Of, burada bayağı şeyler var ya. Bir tane şundan al, şundan al. Ee, başka ne alabilirim? Birazcık da altın elma al. Şöyle şuraya da yol yapayım artık. Heh, güzel oldu. Ee, kimse gözükmüyor lan. Şuradan zümrüte doğru gitsem mi diye düşünüyorum. Gidelim bakalım. Ortaya geldik. Ortada, oo, orada birisi geldi. Hemen zümrütleri alıp kaçacağım.
Önemli olan neydi? Kaçmaktı. Şurayı da kapatalım. Evet, bayağı bir yol yaptım. Şimdi mordan gelebilirler. Şuradan gelebilirler ve ortadan gelebilirler. <laughs> Bayağı bir yol yaptım. Şu yatağı daha iyi bir koruma altına alırsak iyi olacak. Kimse gelmeden pat pat yirmi dört tane yeter herhalde. Evet, birisi geliyor. Lan yanlış koydum, boş ver. Lan yine yanlış koydum. Evet, gelen giden yok çok şükür. Şöyle dikkatli kırıp hemen koymam lazım. Bir kere de gelip kırabilirler. Yani insanlar sinsi. Şunu da kır. Şunu da kır, koy. Güzel. Tabii akıllıyız. Fark etmesin diye. İnsanlar şu şekilde koyalım ya. <clears throat> Yünlerle şöyle kapatalım. Tamam. Umarım fark etmezler. Diyecekler aa yün bu ama kıracaklar. Eğer kazmaları yoksa elle mecburiyete kalacaklar. Evet, şimdi ne alabilirim? Ne alabilirim? Bir şey alamam. Bu kaçtı? dört zümrüt mü? Lan o üç değil miydi ya? Keskinlik olduğu için sanırsam dört. Bilmiyorum, o üçtü diye biliyorum. Yani üçtü zaten. Evet, ortaya bir bakayım. Evet, var bir tane zümrüt. Şöyle bakınıyorum. Bir kere de birisi gelip patlatmasın lan kafama. Oo, burada boşluklar var. Evet, bu taraf yeşile gidiyor. Hakkımızda hayırlısı. Evet, iki tarafın yatağı da gitmiş. Oo. Ben yatağımı korumaya gideyim en iyisi. Yeşil de gitti. Turun hoppa, yeşil kaldı. Yeşil kaldı, kesin bu benim yatağa savaş açacak. Sadece yeşil kaldı. Hem yatağı yok. Yani elendiği gibi kazanabiliriz. Bu benim yatağı patlatabilir. Evet, patlatabilir. Şöyle koyalım. Gelen geçen yok. Bu arada şu tara baksanıza ne güzel yapmışlar. Aha, işte orada. Vay hayçek herif. Ne yapıyorsun lan orada? Allah rızası için bir köprü yapsana be. Başla başla köprü yapmaya başlasana. Evet, sanırsam uzun bir maç olacak. Solo daha hızlı bitmesi gerek değil mi ya? La, düşüreceğim ama yok, olmayacak oradan. Evet, kaldık ikimiz. Benim yatak duruyor, onun gidik yani. Düştüğü gibi ya da öldüğü gibi elenecek. Ben yeni bir alev topu alayım. Lan bir demir etmemişti üçüncüye ya.
Evet. Adam nereye kaçtığı belli değil. Evet, belli nereye kaçtı. Şu an bana doğru yol yapacak. Sinsi tabii. Evet, beni gördü. Gel kardeşim. Gel gel. Gelsene lan. Gel lan. Lan yazamadım da. Gel aun yazdım. <laughs> Gel kardeş gel. Bak bedava bedava her şey. Gel buraya. Lan yine kaçtı ya. Sakla lan. E, gördü ya. Görgü tanık abicim. Şöyle ben birazcık daha alayım. Ah, adama denk getiremiyorum ki. Hoppa, şimdi oraya indi o. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Beni bir okla düşürse burada hayata küserim. Harbi hayata küserim. Nerede lan o? Kardeş, demek ortada savaş istiyorsun. Evet, yok harbi adam yok. Aha burada. Lan düştüm ya. Şimdi yatağımı kıracak. Lan böyle adam görünmez olmuş. Bu arada bana niye vurmadı o? Evet, kırıldı yatak. Lan elendik ya. Abicim ne güzel kazanacaktım abi, görünmezlik iksiri almış. Ne yapabilirim? Neyse. Tebrik edelim. Tebrikler. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.